İyi akşamlar dostlar. 8 Haziran 2023'te 2023-32 sayılı sermaye piyasası kurulu bülteni arkadaşlar yayınlandı. Bültende tabi herkesin beklediği bir halka arz olması gerekiyor diye düşündüm ama arkadaşlar halka arz şu aşamada yok. Bugün yayınlanan halka arz yok. Geçen hafta zaten biliyorsunuz ki 4 tane halka arz vardı ve şu anda bir tanesi zaten devam ediyor. Hangisi arkadaşlar? Forte. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar neler var? Bedelli sermaye artırım var arkadaşlar. 3 tane. Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Söktaş Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ, Zorlu Enerji ve Elektrik Üretim AŞ arkadaşlar. Toplam 3 tane bedelli sermaye artırımımız var gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar ki burada hani gördüğümüz kadarıyla Zorlu Üretim Enerji %200, ondan sonra Söktaş arkadaşlar %50'ye yakın bir bedelli sermaye. Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da arkadaşlar yaklaşık yüzde kaç diyelim? %30, %40 gibi bir bedelli sermaye artırımı var gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Onun dışında arkadaşlar başka ceza meza var mı ona bakalım. Herhangi bir ceza yoksa da zaten videomuz da bitecek.
Günaydın dostlar.
Evet, ceza varmış arkadaşlar.
Kahramanmaraş İstiklal Rektörlüğünden 46 adet sözleşmeli alınacak 8 Haziran 22 Haziran arasında.
Ay maşallah. İyi ki kastırmışlar. Bakın şu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni halka arz olan şirket işte. İdari para cezası arkadaşlar.
Buradan baktığımız zaman neler alınacak?
A1 Kapital Yatırım Menkul Değerleri AŞ'ye arkadaşlar ciddi bir ceza kesmişler.
Bir tane elektrik elektrik
Daha sonra 5-6 tane 10 tane 12 tane kesmişler de brüt takas tedbiri kararlarına aykırı hareket edilmesi SPK'nın 103.
2 yıl çalışmış bir tane mühendis.
maddesi 1.
İnşaat teknikeri
fıkrası. İşte bunlara hani devede kulak misali 209 bin lira hiçbir şey, 51 bin lirayla hiçbir şey.
teknolojileri ve yönetim
Bunların hepsi yatırım şirketi arkadaşlar. Kimler var bildiğiniz?
3 tane teknisyen, İnşaat alanından mezun olmuş oldu.
İş yatırım var arkadaşlar. İyi dayamışlar.
2 yıl çalıştı belgelendirmiş.
A1 Kapital var arkadaşlar. Onun dışında Bank of America var arkadaşlar.
Bir tane arkadaşlar 2 yıl tesisat teknolojileri kimlerden alanından mezun oldu.
Yani bu kadar az ceza yani 209 bin lira arkadaşlar. Yani çok da ciddi bir ceza değil aslında.
2 yıl çalıştı belgelendirmiş. Bir tane bilişim teknolojisi alanından mezun olmuş.
Yatırım finans var arkadaşlar. Yapı Kredi arkadaşlar.
Destek
Bunlar bildiğiniz diğerleri var. Ünlü var, Tray var, Tera var, Sanko var, NCM işte adını duymadığım yerler var. Bir de arkadaşlar Saffet Öztürk Ayen Enerji pay piyasasında 04.10.2002 tarihinde gerçekleşen işlemle ilgili olarak yapım videosunu aşağıdaki, evet, Saffet Öztürk arkadaşlar.
Bir tane erkek arkadaşlar.
Bu YouTube'un bir videosu. Sosyal medya üzerinden Ayen paylarına ilişkin olarak takipçi al veya sat ettikten sonra mülkiyetinde bulunan Ayen paylarını satması.
Şekilde
Arkadaşlar bu da bildiğiniz adam herhalde Saffet Öztürk.
Operatör mezunu
Ünlü YouTuber arkadaşlar. Dayamışlar. Yani yapacak da bir şey yok.
Bir tane kadın arkadaşlar.
Sosyal medya hesabı üzerinden Ayen paylarına ilişkin olarak takipçi alsın. Evet arkadaşlar yani bir şey de diyemiyorum.
Alanı veya yiyecek içecek hizmetleri alanı hizmetleri alanında mezun
Allah hayırlısını 1 milyar 800 bayağı bir dayamışlar. Ditaş Doğan Yedek Parça İmalat ve Teknik AŞ pay piyasasında 07.4.2022 26.02 mülklerine gerçekleşen işleme ilgili olarak arkadaşlar bayağı da bir ceza kesmişler.
Bir tane
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiye de Ditaş pay piyasası ile ilgili Ditaşlara da oyun oynamışlar. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.